İsmim Ali Ahi, 34 yaşındayım. 3 çocuğum, eşim ve ben 21 metrekarelik konteynerde kalıyoruz. Ve aynı zamanda da Anadolu Konteyner Kenti'nin sözcüsüyüm. 6 aydır çalışmıyorum. 2 yılı aşkındır biz konteynerlerde halen yaşıyoruz. 2 yılı aşkındır bu sorunlar halledilmemiş. Mağdurken bir kat daha mağdur olduk. Bir kez daha mağdur olduk. Ama buradaki aileler, hani burada bu direnişte olan aileler depremden önce farklı farklı mahallelerde oturan ailelerdi. Belki o zamanlarda bu aileler aslında sorunlarını defalarca ilgili kurumlara ilettiler veya konuştular. Hiçbir zaman dikkate alınmadılar. Çünkü buradaki devlet işleyişi farklıdır, anlayışı farklıdır bu bölgede. Maalesef gittiğinizde sorununuzu anlattığınızda azar görürsünüz. Oradaki kurum amirleri tarafından veya memurları tarafından mutlaka azar işitirsiniz. İşte git yarın gel ya da git sana senin bu sorununu çözemeyiz. Sürekli işte önünüze bir set konuluyordu ve sonrasında aslında deprem sonrasında da bu aileler, bu mağdur aileler gelip bir ortamda paylaşınca artık ortak bir sıkıntılarının olduğunu gördüler ve dolayısıyla da böyle bir direnişi başlattılar. Belki de buradaki insanlar yıllardır aslında çekmiş oldukları sıkıntılar, hatta işte 35-40 yıldır, hatta daha öncesine gidecek olursak 100 yıldır çekmiş oldukları sıkıntıların vermiş olduğu bir isyandır artık. Ve dolayısıyla sesini duyurmanın başka yol ve yöntemi olmadığı için sürekli böyle direnişler gerçekleşiyor bölgemizde. Çünkü bizim yaşamış olduğumuz bölge itibariyle de hani ne kadar sade, ne kadar şey bir direniş gerçekleştirseniz de yine de ismi işte tamamen işte siyasi bir terimle yan yana getirilmeye çalışılır. Belki de talihsizliğimiz ülkenin doğusunda yer almaktır. Tabii biz bunu istemedik. Bu bizim tercihimiz olan bir şey değildi belki. Burada doğup büyümek. 23 Ekim 9 Kasım 2011 tarihlerinde iki tane büyük deprem meydana geldi ama aslında Van'da 10 binin üzerinde artçı deprem de meydana geldi.
Şimdi bu depremlerin birçoğu aslında biz büyük bir kısmını aslında hissediyorduk. Yüzlercesini hissettik aslında. O deprem psikolojisi çok ağır bir şeydi. Hele hele ilk günlerde, ilk aylarda özellikle biz çadır bulmakta sıkıntı yaşadık. Kendi imkanlarımızla brandalardan çadırlar oluşturduk. Van'ın büyük bir kısmı, yani merkezin büyük bir kısmı göç etti. Geçici olarak il dışına gittiler. Biz geride kalanlar bir şekilde burada tutunmaya çalıştık. Hatta mahalleler o hale gelmişti ki hayalet kente dönmüştü artık Van. 2 ay geçtikten sonra bizlere bu konteynerler tahsis edildi. Van'da 32 tane konteyner kent kuruldu. 13 bin civarında konteyner kuruldu. Ağır hasarlı evlerde oturan aileler yerleştirildi. Bir kısmı kendilerine, ya daha doğrusu hak sahibi olan, yani elinde tapusu olan, ağır yıkık hasarlı evi olan TOKİ'lere geçmek zorunda kaldı. Van'da depremden önce kira fiyatları çok aşağı seviyelerdeydi. Yani 100 lira ve daha altı bir seviyedeydi. Bu kira fiyatları birden 400 liraya çıktı. Yani şu an 400 liradan aşağı kira fiyatlarını bulamazsınız. Şu an halen ağır hasarlı evlerde oturan aileler de var maalesef. Aynı zamanda kiracılara da konut yapıldı. Onu da ifade edeyim. Kiracılara 500 adet konut yapıldı. 26 bin başvuru oldu. 13 bini kuradan elendi. 13 bini kuraya dahil edildi. Fakat kura çekimi askı ve itiraz süresinden önce yapıldı. Ve askı itiraz süresi kuradan hemen sonra oldu. Ve dolayısıyla birçok konut şaibe var diye veya işte bazı sıkıntılar doğurdu diye ailelerin ellerinden geri alındı. TOKİ'lerde yüzlerce konut aslında, hatta bine yakın, valiliğin de yapmış olan açıklamada bine yakın konut boş hale. Biz tabii TOKİ koşullarında da yaşayabilecek güçte olmadığımızı defalarca ifade ettik. Çünkü TOKİ şu an maalesef ortak gider 500-600 liraları buluyor ve bu aidatlar, taksitleri de bilince 1000 TL'yi bulacak neredeyse. Birçok aile şu anda TOKİ'de maalesef hacize uğramış. Ve bir süre sonra birçoğu geri dönmek zorunda kalacak aslında TOKİ'lerden. Boşaltmak zorunda kalacak. Zaten yapılırken de insanların fikirleri alınmadan tamamen Van afet bölgesi iken hele hele afet bölgesi ilan edilmemesi en büyük sıkıntıydı aslında. Dağlara yapılan TOKİ'ler.
27 bin ila 40 bin lira mal edilmesi, sonrasında işte 75 bin ila 100 bin lira vatandaşa tekrar satılması ayrı bir sıkıntıydı. Çünkü depremde tüm Türkiye'den, tüm dünyadan toplanan paralarla artı 99 yılından sonra uygulanan deprem vergisiyle toplanan paralarla yapılan TOKİ'ler vatandaşa tekrar satıldı. Ve 32 kentin içerisinde artık gidebilecek hiçbir yeri olmayan aileler elendi, elendi, elendi. Van'da 2-3 tane konteyner kent kaldı. Şu anda ikisi merkezde, biri Erciş'te olmak üzere. En son 5 Haziran'da boşaltmamızı istediler konteyner kenti. Biz çıkmayınca bu defa 15 Haziran'a ertelediler. Biz yine çıkmadık. Daha doğrusu çıkamadık. Ve Ramazan ayının sonrasına ertelediler. Okulların da başlayacağı döneme denk getirdiler. 137 gün önce, hatta 136 gün önce elektrikleri kestiler. Ve tam 120 gün boyunca elektriklerimiz kesikti. Bundan önce geçmiş olan valinin, şu an Bursa'ya atanan vali ve ekibinin Ankara'ya sunmuş olduğu raporların tamamı aslında vatandaşın aleyhine olan raporlardı. Biz konteyner kentlerde yaşayan vatandaşların sorunlarını hallettik şeklindeydi. Geri dönüşte ise madem konteyner kentte kalan vatandaşların sorunlarını hallettiniz, o zaman konteyner kentleri de kaldırın şeklindeydi. Tabii biz elektrikler için sürekli bastırdık. Biz hatta TEDAŞ'a da gittik. Belediye elektrikleri üstlenebileceğini söyledi. Ancak burası AFAD'a, yani daha doğrusu da valiliğe ve direkt başbakanlığa bağlı olan bir kamusal alan olduğu için valilik VEDAŞ'a izin vermedi. Kesinlikle verilmeyecek dendi. Sonrasında Türkiye'de oluşan o büyük gündem aslında büyük bir kamuoyu oluştu ve kar da yağıyordu. Havalar bayağı soğumuştu. Biz burada katalitik tüplü sobalarla ısınmaya çalışıyorduk. Nitekim o sobalar da aslında son günlerde verilmişti. Son 1-2 hafta içerisinde belediye tarafından bizlere verilmişti. Ancak çok sağlıklı değildi. Yeterince ısıtmıyordu. Yani su ısıtamıyorduk. Mesela banyo yapamıyorduk ya da yemek yapılmıyordu. Veya aydınlık olmuyordu içerisinde. Onunla ilgili bir şey yapamazsınız. Dolayısıyla elektrikleri tekrar 15 günlük vermek şartıyla elektrikleri açtılar. Normalde bugün kesmeleri lazım. Bugün Ocak 1, bugün kesmeleri lazımdı. Amaç şuydu, tamamen buradaki gündemi sürece yayarak buradaki direnişi bitirmek adına.
Valiliğe bağlı memurlar geldiler. Bize dediler ki biz size 6 aylık kira verelim. Yeşil kartlı olan aileler için ama kesinlikle adına bir çivi dahi kayıtlı olmayacak şeklinde. Bazı aileler için çalışabilir durumda olan aileler için İşkur'dan iş teminini yapalım. Tabii bu İşkur'dan işi de biliyoruz. İşte 3-5 aylık iştir. Bunlar da geçici iştir. Dul bayanlara yönelik ise şunu söylediler. Biz 1+1 konut vereceğiz. Ama 3 çocuklu olması lazım. Bir tanesinin de özürlü olması lazım. Ve bu şartlar oluştuğunda da yine bitmiyor sorun. Bu defa kendisi kiralık bir ev bulacak önce. Gidip kiraya yerleşecek. Sonrasında gidip ev sahibini Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na götürecek. Ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nda da orada sıraya konulacak. İşte ne zaman sıra gelirse o zaman konutu tahsis edilecek. Konut da zaten kendisine ait olmuyor. Bir süre sonra maddi durumunda iyileşme olursa onu da oradan çıkarıyorlar. Tabii bu teklif birinci teklifleriydi. Biz devam ederken bu süreçte tekrar bu defa işte hatta Radikal Gazetesi'nin yapmış olduğu bir haber vardı. Buradaki soruna değinmişti. Vali hemen bir açıklama yaptı. Aslında kamuoyunu da biraz kapatmak adına şunu söylemişti. İşte biz süresiz kira yardımında bulunacağız bu aileler için. Ve madem ki süresiz kira yardımında bulunmak istiyorlar, o zaman bu kira yardımı yerine konutun taksitlerini ödesinler dedik. Fakat yok, kabul etmiyorlar çünkü bu işin içerisinde oyun olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdi süresiz kira yardımı diye bir şey öneriyor vatandaşa. Bir süre sonra, yani 3-5 ay sonra aile içerisinden bir vatandaşı işe aldırtıyor. Sosyal güvenceli diye kira yardımını ondan kesiyor. Süresiz kira yardımı formülü de tutmadı. Hani yıllardır belki devlet vatandaşa sadaka kültürünü aşılamış. Hani burada da mesela insanlar tamamen artık bir şey beklentisi içerisine girmemesi lazım. Yani uğraş gerekiyor. Sürekli yani üreten bir toplum haline gelmesi gerekiyor. Ve bunun için de dik durmak gerekiyor, onurlu durmak gerekiyor. Biz bunu da burada elimizden geldiği kadar sergilemeye çalışıyoruz. Biz Van'da Tüm sivil toplum örgütlerine, siyasilere, meslek odalarına veya Van'da yaşayan herkese bir çağrıda bulunduk. Bundan sonra neler yapabiliriz'i konuşalım dedik. Tabii Van'da 60'ın üzerinde sivil toplum örgütü olmasına rağmen maalesef 7-8 tane, hatta belki 10 tane sivil toplum örgütü toplantıya iştirak etti ve oradan bir şey oluştu, koordinasyon oluştu. Koordinasyon kurulu kuruldu ve bu koordinasyonun içerisinde de bir tane milletvekili arkadaşımız da var. Hem buradaki kampanyalar kısmıyla hem valilikle yapılacak görüşmeler, hem toplumsal baskıyı daha iyi hissettirebilmesi için burada bir insanların irtibatını onlarla sağlayabilmek için onlara zaman zaman yönlendiriyoruz. Ve valilikle bir görüşme yaptılar. Valilikle en son yapmış oldukları görüşmede şunu söylemişti vali: biz bir yıllık kirayı verelim. Hani o süresiz kira yardımına da artık caydı, geri adım attı. Bu defa bir yıllık kira yardımı verelim. Halen mağduriyeti devam eden aileler varsa biz bir yılı da aşabiliriz şeklindeydi. Biz tekrar söyledik. Dedi ki biz yardımlar için, kira yardımı ve benzer yardımlar için burada durmadık. Daha önce grev başlarken şunu söylemiştik. Dedik ki bir, elektriklerin derhal verilmesi kısa vadede. İki, uzun vadede kalıcı konut sorununun halledilmesi. Ancak bu konut sorunu halledilirken ailelerin sosyoekonomik durumları araştırılarak dar gelirli statüsünde konut tahsisinin yapılması ve bu konutlar tahsis edildikten sonra da ailelerin tekrar o taksitini ödeyebilmesi için, hayatını idame ettirebilmesi için işte ekonomik anlamda, sağlık anlamında, eğitim anlamında veya psikolojik anlamda tekrar hayata tutunabilmesi için mutlaka istihdamın yaratılması, bir iş temininin en azından yapılması aileler için. Fakat bize şunu söylediler. Tabii biz grev başladığında ya daha doğrusu direniş başladığında şunu söylediler. Kesinlikle hiçbir şey verilmeyecek. Biz zaten bir şey vermek istedik mi sosyal devletiz. Sosyal devletin de gereği zaten Sosyal Yardımlaşma Vakfımız var. Oraya kayıtlı olan aileler gidip oradan istifade edebiliyorlar. Oysa ki Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nın işleyişini de biliyoruz. İşte oraya kayıtlı olan ailelerin oradan sadece kömür yardımı veya işte en fazla 6 ayda bir, tabii bütün aileler için de geçerli değil, İstisnai aileler için bir kutu gıda şeklindedir. Bu da aslında ailenin genel ihtiyacını karşılayan bir şey değil.
Nitekim bu ayın, yani geçen ayın daha doğrusu Aralık 20'sine bize bir en son 20'si olmak üzere bir tebligat gelmişti boşaltmamız yönünde. Biz tabii boşaltmadık. Halen devam ediyoruz burada. Umuyoruz aynı zamanda buradaki bu direniş de bir ışık olur. Türkiye'nin geleceği için de bir ışık olur. Özellikle barınma ve istihdam anlamında. Bununla ilgili belki yeni düzenlemeler olur. Bununla ilgili belki yeni çalışmalar olur. Hani hep artık slogan olmuş. Sonuna kadar direniş, inadına direniş dedik. Yani ben umutluyum. Kesinlikle hiçbir zaman inancımı yitirmedim. Bunu biz kabul ettireceğiz. İnancım tamdır. Biz ilkini geçen pazar günü gerçekleştirdik. Bundan sonra her pazar günü saat 13.41'de Van'da deprem anıtının olduğu yerde biz oturma eylemi gerçekleştireceğiz. Van Koordinasyon Kurulu ile beraber ve aynı zamanda da basın açıklaması yapacağız. Bunun için de Türkiye'deki herkese biz burada da çağrıda bulunuyoruz. 13.41'de bütün Türkiye'de, bütün illerde, merkezlerde insanlar eğer eş zamanlı olarak bu eyleme destek amaçlı ortak bir basın açıklaması yaparlarsa veya ortak bir ses olabilirlerse veya ortak bir oturma eylemi gerçekleştirebilirlerse biz bu isteklerimizi daha güçlü bir şekilde duyurmuş oluruz. Ve bu anlamda da burası bir ışık olur. Türkiye'de bu mağduriyeti yaşayan bütün mazlum insanlar için, bütün evsizler için bir umut olur diye düşünüyoruz. Yani Türkiye'de de artık evsizlerin bu anayasal hakkı olan barınmayı da talep etmelerini bekliyoruz. Biz buradan da herkese teşekkür ediyoruz.